Yani pahalıdır o ya. Ne gerek var? Ya bu ne? Kim atıyor bunları ya?
Ne yaptılar? Bak bu da mesela, bu da chatle birlikte ettiğimiz bu muhabbetin sohbetinin ortasına çıkmış Nimpe'cim. Bunu niye gülüyorsun? Komik bir şey yok bence şu an. Ne oldu? Ne oldu? Niye gülüyorsun? Zar zor ortaya çıktı yani. Ne oldu?
Yok bir şey yani. Ben ağaçlar geldi aklıma.
Bu Metaverse'de yeni çıkmış. Hayır, bu Metaverse'de ortaya çıkmış yeni coin yani bu. Buna gülmeye gerek yok. Bu coin'in tanesi 2 Ethereum ediyor.
NFT mi bu?
NFT yani bu 2 tane Ethereum ediyor, 3 tane Ethereum ediyor ya bu. Bunu bence bu kadar büyütmeye gerek yok yani. Hiç saymam yani bunu.
Ya harbiden ama ya oha, biri seni var ya öyle bir stalklamış ki. Biri seni öyle bir stalklamış ki. Sen bile bu resimlerini bilmiyorsundur.
Ben değilim.
Yani Mahmut'un.
Bu bence kötü değil yani, öyle söyleyeyim sana.
Vallahi çocuk gayet şey yani karizmatik bakmış.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Peki saçlarını kestirmeyi düşünüyor musun? Bunu her seferinde soracağım.
Chat'ime verdiğim bir sözüm vardır. Tamamen aslana benzeyene kadar asla kestirmeyeceğim. Aslana benzedikten sonra belki kestirebilirim.
Gördüğüm en güzel rüyaydın. Sen <laughs> hem güzel hem akıllı.
Heh, bak bunu işte ben sana yazmıştım. Bak 2014 senesinde senin infonu vermişim. 2 tane like var ya. Daha sen ne istiyorsun be? Ne gülüyorsun? Komik mi? Aşık olmak komik mi? Ben çıkıyorum yayından.
<laughs> Dur ya dur bakayım mı bu profile?
Ben çıkayım mı?
Hayır, nereye?
Ha böyle yapacaksan eğer ben çıkacağım yani. Ben senin hakkında güzel bir şeyler söylemişim. Bakacaksan bak.
Ya tamam evet, utanma. En yakın arkadaş bile belki seni en karanlık sokakta en parlak ışıkla bulamaz. Çünkü sen
Tamamdır, ben de bunu şimdi... Hı, sen söyle.
o sıra bilinmezliğe gidersin.
Pardon. Tamamdır, ben şimdi bu konuyu açıklayabilir miyim sana Nipe'cim?
Tabii.
Ayberk zamanında senden böyle ufak ufak hoşlanmaya başlamıştı. Ben sana gelmiştim. O sırada ben senin elinde aldığım için en yakın dostum sana karşı böyle hisler beslediği için de ben böyle bir söz yazmıştım o zamanlar.
Oha, Ayberk'e bak. Baran bizi basmış. Barancım hoş geldin. Burada biz bir hesap bulduk. Bu kim diye bakıyoruz. Gel istiyorsan. Odaya girme iznin var. Kara Şövalye 3 lira atıp senin kara şövalyenim demiş. Teşekkürler, teşekkürler.
Madem ben düşüşe geçiyorum, sen de benim arkamdan geleceksin. Oy.
Aynen öyleydi. O zamanlar 50 izlenirken seninle birlikte tanışmıştım. 1.5K izlenmiştim. Dedim ki tamamdır ya. Benimle birlikte düşüşe geleceksin demiştim. Yanımdaki insanlara falan.
Bir şey diyeceğim, burada ayıp bir şey <laughs> yazmışsın.
Hayır hayır. Orada kesinlikle yıldızlar var. Öyle bir şey yok yani.
Aşık olmana gerek yok. Tırtılı sok gerisi gelir mi?
Hayır, sansürlemiyorum. Götüne tırtıl sok gerisi gelir demişim.
İşte o zaman da romantik değilmişsin.
Şu anda ne alakası var 2014'ün?
Turkcell'i çekmiyor. İki kişi gönderip bir
Bence bunu okumamalısın.
son sözleri <laughs> kız 10 yaşında yazmış. Gittim şimdi mutlu musun? Ne oldu, annen seni okuldan almayı mı unuttu?
<laughs> Kız sen bana gülüyor musun lan?
Ne güzel espriler yapmışsın.
Yani 2014'teki bunu düşün, 2021'de yani bir de. Hayal et yani, sadece yaşa.
İçine atlet giymezsen sevgilin olmaz Ebo. İçine atlet giy.
<laughs> Atlet yalnız, atlet değil mi bak?
Aşkım efendim bir tanem. Ya sen beni gerçekten seviyorsun. Bu bizim konuşmamızı niye buraya yaydın?
2014'te işte senin spoilerını verdim ben, anladın mı? Bildiğin God of War'ın böyle 5'i 6'sı çıkarmış gibi senin spoilerını verdim. Sen daha ne istiyorsun be benden? Hani ne olsun istiyorsun? Ne yaşansın?
Doğru. Facebook'ta çekildiğim ilk fotoğraf kadar saçmasın. Anlıyor musun?
Yani. Yani.
Valla ben bu hesabı çok beğendim. Bu benim en sevdiğim Twitter hesabı şu anda. Bunun şifresini bilmiyor musun? Sen unuttun mu?
Hala da hatırlıyorum ama utancımdan bilerek girmiyorum yani. Öyle söyleyeyim.
Dur bakayım, hiç kızlara mention atmış mısın? Oha, bir tane bile kıza atmamış.
Ya canım onlara bakma işte. Yani çünkü başımız bağlı, anladın mı? O zamanlardan beri biliyorduk yani başımızın bağlı olduğunu yani, öyle söyleyeyim.
Beğenilere gireceğim ama kötü bir şey çıkar diye korkuyorum.
Çıkmaz çıkmaz. Hiçbir şekilde bir porno sektöründe falan ilgimiz alakamız yoktur. Git bir likes'lara falan bak, hiç öyle şeyler çıkmaz. Tabii tıklayabilirsin.
Uğur Kartal'ı bayağı seviyorsun. Justin Bieber.
Seviyorumdur, doğrudur. Ya o zamanlar çok ünlüydü yani, şimdi o bak öyle demek de olmaz yani. Şimdi böyle bakma. O zamanlar Justin Bieber'ın Baby şarkısı vardı biliyorsun.
Evet. Ama hep erkek beğenmişsin ha bu.
Evet. Ya şimdi kadın kadına tamam da erkek erkeğe de tamam yani, öyle söyleyeyim sana.
Ebo'yu takipten çıktım mı? Niye çıkıyorsunuz arkadaşlar? Bu Ebo değil ki. Bu İsmail.
Tanımıyorum etmiyorum ya.
Kim olduğumu bilmiyorsun yazmış zaten. Bilmiyorum. Doğru. Kızları beğenmediğine göre şey mi bu? Ya arkadaşlar başı bağlı diye.
Yani.